Bilyoner ekranlarına hoş geldiniz. Banko Futbol hafta içi bölümüyle karşınızdayız. Hızlı bir program olacak. Çok fazla maça değinmeye çalışacağız. Sevgili Orhan Uluca ile birlikte. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, tabii şey arttı. Mesaimiz artmaya başladı. Şampiyonlar Ligi var, hafta sonu ligler oynandı vesaire derken Dünya Kupası'na kadar da çok yoğun bir fikstür var. Hem takımları zorluyor hem bizi zorluyor derken yani daha dün maç oynayan takımları bugün yorumlamaya başlayacağız.
Aynen öyle. Bir de e, fikstürde biraz şey yoğun. Her muhtemelen ben yılbaşına kadar nefes almadan böyle devam edeceğim gibi.
Dünya Kupası'nda bir nefes alırız diye düşünüyorum ama orada da boş kalmayız diye aklımdan da geçmiyor değil.
Ya orada da işte tabii ki orada da yorumlayacağız.
Şimdi çok fazla maç var. Hafta sonunun değerlendirmesini bir sonraki programa bırakalım.
Daha sonraki yaparız.
Şampiyonlar Ligi ile de hemen başlayalım.
Başlayalım.
Şampiyonlar Ligi'nde ya benim dört beş tane böyle ya şu maçı da oturup izleyeyim diyeceğim maç var. Bunlardan biriyle başlayalım. Ajax Napoli.
Vallahi ben bu grup açıklandığında e, böyle bir başka türlü değerlendirmiştim Şampiyonlar Ligi gruplarını. Bu gruba da şey ismini vermiştim. Ajax Liverpool şey e, üç buçuk üst grubu. Yani genel anlamda sadece Ajax Napoli değil Liverpool e, baktığın zaman Rangers e, özellikle üç takım ama Ajax, Napoli, Liverpool goller, keyif, e, izlenmesi şey.
Rangers.
Ben şey diyorum burada. E, bunu da tabii ki kuponu aldım. Bir tane garanti. Aslında bir tane de içinden sürpriz yaptım. Onu da program içerisinde söyleyeceğim. Burada evet iki buçuk istiyorum ben.
Gollere gidiyorsun.
Tabii tabii burada gollere.
iki buçuk üst. Ben yani gerçekten bu gecenin en çok izlenmesi gereken maçlarından biri olacağını düşünüyorum. İki taraf da gayet iyi durumda. Napoli zaten aldı gidiyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben de sana katılıyorum. Hatta ben şey bekliyorum Orhan. İlk yarıda bile iki gol olabileceğini düşünüyorum bu maçta.
Olabilir.
Liverpool Rangers'a devam edelim. Liverpool'a bir oran açılmamış. Rangers grubun zayıf halkası durumunda.
Burada ben tek bir bir risk alırım ya da hiç almam. Tek bir oran söyleyeceğim. İlk yarı bir buçuk üst. Hatta tek başına, hatta yenisine bakalım Bilyoner'den. Ee, ilk yarı sonucu
İlk yarı bir ve bir buçuk üst mü diyeceksin?
evet.
Ben de bakayım bak. Ben de onu düşünüyordum kafamda.
Ee, bir doksan yedi ama o riske de gelme gerek yok. Belki bir bir biter. O riske de gerek yok. Yani bir doksan yediyi de alabilirsin. bir yetmiş ikiyi de. İlk yarı bir buçuk üst. Başka bir şey buna oynanmıyor. Yani zaten Liverpool'un oranı yok. Açmamışlar hiç. Sıfır kazanır demeye. Haliyle ilk yarı bir buçuk üstten başka bir şey gelmiyor aklıma burada.
Yani ben de sana katılıyorum. Artık yani Brighton maçından sonra da Liverpool'un bir kendini toparlaması gereken bir mücadeleye ihtiyacı var. Bence de bol gollü bir galibiyet olur Liverpool adına. Kulüp Brugge Atletico Madrid.
Evet, geldik bu maça.
Ben bunu anlatıyorum galiba bu akşam.
Çok güzel bir maç olacağını.
<laughs> Galiba diyorum artık maçlar birbirine girdi Orhan.
Evet ama bir şey söyleyeyim ben sana.
Ama bayağı zor maç.
Evet abi, çok zor maç. Şimdi Kulüp Brugge tartışmasız şu ana kadar Şampiyonlar Ligi olan sürprizi. Sürpriz takımı. Ne demek abi? Porto'ya dört gol atmak deplasmanda. dört golü de dört farklı oyuncu atıyor. dört farklı oyuncu da yirmi beş yaş altı. Şimdi tamam, Atletico Madrid Leverkusen'e kaybetti. O son dakikada Porto'ya kazandı. Her türlü şey olmak durumunda. Ben burada çok net bir şey söyleyeceğim. Oranı da iyi olduğu için. Karşılıklı gol var. Favorim de Kulüp Brugge. Ama karşılıklı gol var.
Yani biraz burada ben şeyi çözmeye çalışacağım. Nasıl bir oyun olur diye kafamda maça çalışırken falan da baktım. Şimdi Kulüp Brugge rahat bekleyecek arkada. Atletico Madrid biliyorsun bu tarz takımları açmakta zorlanıyor. Yani risk alıp geldiğinde sanki arkada çok boşluk verebilir gibime geliyor. Benim maçla alakalı tahminim şu Orhan. Bu maçın ikinci yarısında daha fazla gol olur diyorum ben.
Valla bak, bir tane karşılıklı gol var. Benim en yakıştırdığım maçlardan birisi bu. Bir de Frankfurt e, var. Ama bu maçta bir de sürpriz bir kupon yapacak olsam Kulüp Brugge bir kazanır derim yani.
Porto Leverkusen.
üç otuzda şeyi var. Porto Leverkusen. Buna da direkt beraberlik. Çünkü Porto bir kere ikide sıfırla başladı. Aslında herkes burada Porto diyecek bir doksan oranıyla. Ama şimdi Seoane kovuldu, kovulacak. Hatta Tuchel'le görüşmeler var ama Tuchel'in kabul edeceği belli değil. Ama zorluyorlar şu anda Thomas Tuchel'i. Yani bir de şöyle bir şey var. Şunu bilmiyoruz hep. Bazen hocayı gözden çıkardığın hoca da anlıyor, oyuncular da anlıyor. O zaman baş aşağı gidiyor ya. <laughs> Porto şey yapabilir ama Leverkusen güçlü takım. Üzerine gelecek takıma karşı silahları var. İki şey. Karşılıklı gol var. Ya da beraberlik. Çünkü ne Porto'ya ne Leverkusen'e güvenebiliyorum. Ama karşılıklı gol var diyebilirim burada da.
Yani ben de düşündüm taşındım. Bu maçı çok kurcaladım. Leverkusen Atletico Madrid maçını anlattım. Atletico Madrid ne zamanki hamleler yapmaya başladı. beş oyuncu değişikliğini yaptı. İyice ofansif bir hale büründü. Bir hamleyle Leverkusen gitti maçı aldı. Porto da bana güven vermiyor dediğin gibi.
Şu anda o tek Leverkusen'in bu sezon boyunca yaptığı tek olumlu iş.
Değil mi? Onda da Frimpong girdi.
Atletico Madrid.
Son on dakikada maçı aldı.
O yoksa çoktan gitmişti.
Ama aynen öyle. Porto'ya da çok güvenemiyorum. Benim yani yine de bir tarafı öne çıkaracaksam burada ben Porto'yu çıkarıyorum oradan.
İç saha ikide sıfırla başladılar. dört sıfırlık Brugge mağlubiyetinin de şey olacak. Olabilir. Benim için beraberlik ve karşı gol var maçı. Gelelim.
Bayern Münih, Victoria Pilsen'e bir şey diyecek misin?
Ya şöyle. Bayern Münih bir kere çok eleştirildi eleştirildi. Şimdi bir çıkışa geçti. Zaten bahsetmeye gerek yok. İlk yarı bir buçuk üst. İlk yarı iki gol ve Bayern Münih en az iki fark atar Bayern Münih ilk yarıda bak. İlk yarıda en az iki fark atar. Ne oluyor bu şimdi?
Ben Leverkusen maçını izledim. Musiala'yı çok beğendim.
Zaten.
Yani fark yaratan oyuncu oydu. Yoksa takım aynı oyunu oynuyor zaten. Ya biraz Bayern Münih'in keyfine kalmış bir maç bu. Her iki yarıyı da kazanır mesela varsa oranı o olabilir.
Çok girilecek bir şey oranı varsa abi üç buçuk üst ve bir ve bir otuz sekiz falan yani böyle garip garip yani şey yemin ederim e,
Barcelona Victoria Pilsen maçını anlatmıştım. beş bir bitmişti. Kafamda altı sıfır gibi bir sonuç vardı. Ona muadil bir maç bu, öyle söyleyeyim.
yani buna çok oynanacak bir şey değil. En fazla
Inter Barcelona o zaman. Barcelona'nın oranı çok düşük.
şimdi evet ama bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi Inter'in Bayern Münih karşısındaki Şampiyonlar Ligi oyununu gördüm. Rezalet biliyorsun. Bayern Münih Lewandowski'si olmadığı için o maç iki golle bitti. Yoksa deplasmanda yeni bir Tottenham Barcelona şey olurdu. Bayern <laughs> Barcelona Tottenham olurdu yani. yedi sekiz atardı. O kadar kötü. E abi şimdi aynı Leverkusen'in durumu Inter'de de var. Bu iki takım şöyle korkutucu. Bu maçı böyle iki sıfır üç sıfır rahat kaybederse Inzaghi'ye bay bay dersin.
Tabii.
Yani geç ligde Roma'ya kaybettin.
Roma'ya kaybettin.
iki bir şeyle. O
Bir de Barcelona Bayern Münih deplasmanında nasıl oynadı ilk yarı, onu da hatırlayalım.
evet şimdi yok Barcelona zaten bir de Xavi ile şöyle bir şeyi var. Xavi rekoru kırdı. Deplasmanda hiç mağlubiyet yok. Geldiği günden bu yana. Zidane'ın rekoru vardı Real Madrid'de en fazla. Xavi onu geçti. Şu an daha Bayern Münih Barcelona deplasmanda olmamış. E Lewandowski'yi de görüyorsun. Çatır çatır atıyor. Bir de bunlar şey diyorlar diye böyle Haaland Lewandowski olduğunda Bundesliga'da atarlar. Haaland Bundesliga'dan daha kolay Premier Lig'de atıyor. Lewandowski Bundesliga'dan daha kolay La Liga'da atıyor ya.
Çünkü bence yani özellikle şimdi Lewandowski zaten her yerde atıyor da bir de gittiğin takım çok önemli Orhan.
Bunlar üst düzey oyuncular yani.
Şimdi Haaland'ın gittiği takım zaten makine gibi bir takım. Tek eksik parça gibi.
Abi gittiğin takım <clears throat> hayır gittiğin takım diyebilirdin. Eğer adamın geçmişinde Salzburg'la, Dortmund'la, Norveç milli takımıyla maç sayısı kadar gol atmasaydı. Ben sana altı bir bitti ya Manchester United maçı. yirmi tane City maçı bak altı üç.
altı üç.
yirmi tane bir süre sonra ben bıraktım beş birden sonra. <laughs> yirmi tane City maçı gösteririm. Tamam mı? City bundan daha iyi oynayıp bir iki bir zor kazandığını.
Hep öyle, doğru.
Şimdi diyor bak Guardiola maç sonrası. O golü hani var ya pek çok futbolcu topa yetişemez. O golü koklamak ve oradaki hareketlenme öğretilemez diyor. Genetik bu diyor. Bu adam diyor doğduğundan beri gol atıyor diyor. Yani burada da atacak zaten diyor. Burası biraz daha iyi oynadığı için daha çok atacak. Ama City bu, bundan daha iyi oynadığı maçları kaybetmiştir.
Yani şeyi hayır ben şu açıdan söylüyorum. Şimdi Dortmund'da birkaç tane kaliteli oyuncu, ona aynı dili konuşan, pası atabilen oyuncu varken bu golü atıyorsa City'de zaten atmasını bekliyoruz.
Doğru orantı o. Doğru orantı o.
Yani bir tane Kevin De Bruyne bile yetiyor. Muhtemelen Kevin De Bruyne sezon sonunda otuz gol falan attırmış olacak.
Tabii. Tabii ama şimdi e, Cancelo o ortayı yaptı ayağının dışıyla. Ya Haaland'dan başka o vuruş yapabilecek tek bir oyuncu Zlatan İbrahimovic.
O da yirmi sene önce.
yirmi sene önce. Veya o topa öyle e, kayarak o Asist mi güzel? O bitiricilik mi? Kaydığı için herkes şeyin asistini konuşuyor. Ee, nedir o? Kevin De Bruyne ki bu konuda çok iyidir. Belki çok iyidir yani. Ama o topa yetişemez başka bir oyuncu.
Yetişemez, yetişemez.
Ya bir de yetişip de şut çekermiş gibi yerden öyle vurmak.
Kesin yetişemez.
Başka bir açıyla izledim onu.
Kevin De Bruyne biliyorsun sert kesiyor onları. O top da kolay bir top değil.
Kevin bu işin ustası o ama.
Yani bak kafayla uçarak şey yapsan değemezsin topa. Bırak ayağınla öyle dokunacağım bir de plase köşeye.
Yok yani.
Kafa, kafayla bak öne doğru atlayıp uçarak şey yapsan dokunamazsın.
Başka bir seviye. Yani bu e, City, City ile bunu değerlendirmeyin. City ile sadece bir iki gol fazla diye değerlendirin.
Ben Inter Barcelona maçına ne diyorum biliyor musun?
Şimdi bak.
Kupona da aldım.
Ha, ne diyorsun?
Ben diyorum ki çok tempolu. Barcelona zaten geliyor. Inter'in de bir şey yapması lazım. Ben ilk yarıdan kornerlere gittim.
Senin şu korner aşkın son dönemde
Ama biliyorsun geliyor. O yüzden devam ediyorum.
evet en son bir kere daha şans veriyorum burada. Tamam, en son Newcastle geldi. Bir üç hafta gittin.
Barcelona kornerlerim de bu sene meşhur.
Ya kaç diyorsun korner? dört buçuk üst mü?
Dört buçuk üstü ilk yarı.
Bakacağım. İlk yarı böyle <laughs> istatistiklere bakacağım.
<laughs> Kupona koyduk zaten.
Şimdi ben şöyle diyorum. Form durumuna bakarsak net Barcelona kazanır ve üst. Ama Inter'de Inzaghi'nin tıpkı Leverkusen'de Simeone'nin olduğu gibi saçma sapan yani böyle kovulmamak için ekstrem bir motivasyona çıkıp bir şey yapar mı? Bence sanmıyorum ama form durumuna bakıp konuşalım o zaman. Barcelona kazanır ve üst. Lewandowski de gol atar.
Marsilya Sporting.
Bence en zor maçlardan birisi bu. İki buçuk alt diyorum bu maça.
Bence de.
E, ikinci yarı daha çok gol olur diyorum.
Benim de tercihim o.
İki buçuk alt diyorum.
Frankfurt Tottenham.
Abi gol var bu. Tam gol var maçı. Bak Arsenal çok iyi oynuyor. Gerçekten çok iyi oynuyor. Ama Tottenham az daha maça ortak oldu. Aslında farklı da olabilirdi o maç. Ki Arsenal'ın şiir gibi oynadığını söylüyorum yani. Tottenham o kadar tehlikeli bir kontratak. Şimdi Marsilya, şey, Frankfurt'ta üzerine gelen takımı seviyor. Union Berlin'i de geçti. Ha, bu arada ben mesela geçen hafta Bundesliga'da Frankfurt Union Berlin karşı gol var dedim ya. iki sıfır bitti maç. Kırmızı kart gördü hatta Frankfurt. Ya Kevin Trapp direkt manşetlere taşıdı kendini yani. Kaleci inanılmaz formda. O maçın karşı gol var bitmesi mümkün değildi yani. <laughs> Kevin Trapp yani gör, bir görmen gerekir. Şu anda diyorlar ki o maçtan sonra
Sen bana o maçı yorumlarken ben de dedim ki tam Frankfurt'un böyle kazanma zamanı geldi.
evet kazanma zamanı ya da Union Berlin'in yenilgi on dört maç sonra ilk defa yenileceği. Sen dedin orada. Hoffenheim'ımız da ilk golü geldi bu arada. Bundesliga'da iyiydik biraz o hafta. Biraz. <laughs> Ha, alt dediğimiz iki maç golle, gol fırtınasına dönüştü. Hangisiydi? Ya Schalke'yi dedin.
Schalke.
Schalke yine klasik. Yani inanılmaz bazı şeyler ama burada gelelim. Karşılıklı gol var. İnsanlar çok fazla Frankfurt'un kaybetmeyeceğinden bahsediyor iç sahada. Tottenham çünkü buradan bir puan alsa bir hafta sonra evinde oynayacak. O götürecek orada diye bakıyor. dört puanla gruptan çıkarım diyor. Ama ben burada karşılıklı gol var demekte başka bir şey demiyorum. İki takım da kazansa şaşırmam çünkü.
Gol var diyorsun. Ben de ben biraz daha Tottenham tarafındayım biliyor musun?
Olabilir abi.
Sanki Frankfurt böyle bir o üzerindeki şeyi attı o Union Berlin maçı ile birlikte. Tottenham'da şimdi derbinin moral bozukluğu falan derken burada bir tepki verebilir.
Ama şöyle bir şey. Burada Şampiyonlar Ligi başka bir arena ya. Ee, mesela yani Tottenham'ı gördüm. E, ligde çok iyiydi. Şey maçına ben de Sporting'e karşı dedim. Ama hiç öyle olmadı.
Evet.
İyi oynayamıyor yani.
O orada o maçta da çok kötülerdi hakikaten.
Şey izledim bir de yani ama şaşırttı beni.
Salzburg Dinamo Zagreb.
Salzburg kazanır ve istiyorum.
Ben de direkt iki buçuk üst diyorum bu karşılaşmaya.
Hmm.
Chelsea Milan
Gelelim maça. Bu maçın alt ve üst oranı birbirine çok yakın olması gerekir. Bakayım bir.
öyle. Yani bir elli bir altmış civarında galiba üstü. bir elli sekiz de en son.
Üst, aa, üst bir altmış iki. Ben o riske gireceğim ya.
Üst diyorsun değil mi?
Ee, bir de ilk yarı beraberlik olabilir bu maçta. Biraz dengede geçeceğini düşünüyorum ama ikinci yarı daha çok gol bekliyorum. Ya da üst. Bir riskli ama bayağı bir yani. Chelsea, yani bu maç sıfır sıfır biterse öyle çok şaşırmayacağım maç Chelsea Milan ama Milan'ı izlediğim için Empoli maçı da öyleydi yani şeyi biliyorsun. Ee,
Son bölümünde genelde bayağı ayakta kalıyor Milan.
Rafael Leao diye bir manyak var. Her türlü golü çıkarabiliyor. Yani
Yani gol var da bak güzel mesela o karşılaşmada.
gol var diyelim hadi. Leao'dan dolayı bir tane Milan'ı yazalım. Tamam mı?
Chelsea de bir şekilde atar.
Chelsea zaten iç sahada yeni hocasıyla.
Leipzig Celtic.
Üst maçım bu benim. Aldım da.
Ben de aldım. iki buçuk gol üstü.
Sen de mi aldın?
Ben de aldım.
Seninkine bakmadım bugün.
Çünkü yani Celtic'in ne oynadığını ve ne kadar bitiremediğini görüyorum ben. Bir maçta bitirirse ki Leipzig buna uygun bir takım. Leipzig de atacak. Ben güzel bir üst maçı olacağını düşünüyorum.
Marco Rose ile biraz otursun Leipzig çok üst maç oynar. Atar da yerde.
Real Madrid Shakhtar.
Burada bir sorun var bence. Real Madrid kazanır ama Shakhtar gol atar mı? Real Madrid yiyor son dönemde.
Ben zaten bir tek ona odaklandım. Shakhtar gol atar diyorum ben.
Bir bakalım şeye. Karşılıklı gol var.
Mudryk miydi? Neydi o sol açıkları?
Ha, o çok iyi ya.
Ya bak ilk haftadan itibaren sadece onun için bütün Shakhtar maçlarını izliyorum. Milli takımda da Ukrayna'da seyrettim.
Tabii tabii. Ama ona biliyorsun.
Nereye gidecek, kim alacak merak ediyorum.
Şeye vermemişler elli milyona falan. Yani nasıl bir para bekliyorlarsa oradan. Yani nereye?
Ya tek başına bir takımın hayatını kurtarır satışıyla.
Tabii tabii. Bayağı bir yani benim için rekoru Bellingham girecek. Jude Bellingham e, iki yüz iki yüzü falan bulur yani bonservisi.
İmzalama demiş Real Madrid Bellingham'a.
Onu anlamıyorum. İmzalama dese ne olur?
Bilmiyorum doğru mu?
iki bin yirmi beşe kadar nereye yapacaksın yani?
Var zaten değil mi?
Tabii ki. Yani yeni, şimdi imzalasan iki bin yirmi iki yılındayız.
Hayır şey,
üç yıllık adamlar beş yıllık imzaladılar.
süre azalsın ki daha az ödeyelim anlayışı mı acaba?
Yalan dolan o. Şunu ben duydum. Bir şey de şey diyorlar. Kaptanlık da verdiler. Bak bu hafta ilk defa kaptan çıktı. Ee, Bellingham'ın şeyin tam tersinde Dortmund'u seviyor. Öyle gitmek gibi derdi yok. Ama tam Klopp'luk oyuncu. Liverpool ayrı istiyor. City ayrı istiyor. Ve çıkış maddesi yok Haaland gibi. Bir iki yüz milyonu bulur diyorum ben. <laughs> Mudryk de bu yüze gelir.
Mudryk acayip bir şey ya.
Keza Benjamin Šeško'da şöyle bir anlaşması var mesela Salzburg'da. Onu da izlersiniz bakın. Şimdi Leipzig aldı oyuncuyu normalde. Ee, ama elli milyonun üzeri yirmi milyon aldı. elli milyon üzeri e, Salzburg'a bir teklif gelirse gidecek.
Teklif gelirse.
Gelmemesi mümkün değil.
Şimdi
Gelelim.
Shakhtar gol atar dedik o zaman.
Evet, o da bir bak bayağı bir bir yetmiş dokuz oranı var.
Harika.
Yani karşılıklı gol var.
Bir tane bekleyeceğiz.
Çok iyi.
Manchester City Kopenhag.
Abi burada artık şöyle normal şeye gitmeyelim. Haaland sence iki tane mi atar, üç tane mi atar ilk yarı?
Vallahi istedi, bir şey diyemiyorsun adama.
Yedek bırakabilir belki. Bu maçta böyle bir şey de olabilir.
Olabilir.
Olur tutar da hani dinlendireceğim diyor çünkü bir ara ama hızını almışken
Ama Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ister ya.
tabii orada rekorlar ama sakatlanmaz. Yani geçen sene çok sakatlandığı için ya ilk yarı iki buçuk üst falan olur yani.
Vallahi Orhan geçen sene sakatlandı ama ben bir değişim de görüyorum onda.
Dur bakayım bir.
Yani çok daha kas kütlesi fazla bir Haaland var.
Abi araştırdılar. Bir şey diyorlar işte. Genelde bir doksanın üzeri oyuncular e, çok daha fazla sakatlanır veya problem olur. Ama Haaland'ın kas yapısını incelemişler. Fizyoterapistler işte şeyler. Bu kadar kütleyi kaldırabilecek bir yapı var. Yani sakatlık boyunun uzunluğundan değil demişti. Ama o dönem Dortmund'un tamamı sakatlandı.
Tabii.
Haaland geçen sene on altı maç kaçırdı, resmi maç. Yani büyük, çok fazla sakatlık yaşadı. Ama ondan önce de tamamını oynadı. Ee, ama boyunun uzunluğu ve iriliğinden dolayı değil, o kas yığını diyeyim, kas küt, bu kütleyi kaldırabilecek bir kas, bu ağırlığı kaldırabilecek bir kas kütlesine sahip Haaland. Ee, o yüzden de şey, mesela City maçının sonunda fizyoterapistlere teşekkür etti. Oynatıyoruz ama dinlendireceğiz diyor. Geçen seneyi biliyorsunuz diyor. Yani korkuyor da adam bir şey olacağından. Çünkü City'yi başka yere taşıyor adam. Ee, şeye gelelim şimdi. Bu şeye bakacaktım ben. City'nin bu Bilyonerdeki yenilerde e, ilk yarı sonucu hmm.
Yenilere mi? Ben de bakayım. Bunda bir oran yok oran. <clears throat> Ben de bakıyorum şu anda. Şampiyonlar Ligi. Uygula.
Abi çok güzel bir şey söyleyeyim ben işte. Ev sahibi ilk yarı üst, bir buçuk üst, bir yetmiş seksen.
Söyle. City'nin iki golü.
Evet.
Tamam, harika. Bence de çok iyi.
Yani şey iyi değil mi?
Bence çok iyi. Başka maceraya gerek yok. Buldun işte oranı.
Başka macera gerek yok yani bence de. Yeter.
O zaman devam ettim. Sevilla Dortmund.
İki, City için kırk beş dakika Kopenhag. United olsa biz iki gol atar diyoruz. Biz bir seksen de gayet iyi bir oran.
Dört tane at. Sevilla Dortmund. Bana bu maçı yorumla hadi.
Çok zor bir maç.
Bunu da anlatıyorum çünkü.
Çok zor bir maç. Ben Dortmund'u çok abartı beğenmediğimi söylüyorum. Ben Köln'de de tamam belki çok gol olmaz derim de Dortmund'un kazanamayacağını, Köln'ün kazanırsa şaşırmayacağını söyledim zaten burada biliyorsun. Yani hiç güvenmiyorum. Ee, genel anlamda Dortmund'u çok beğenmiyorum. Ee, Sevilla'da bence bu şöyle bir şey diyeceğim şimdi. Sevilla Dortmund. Bence iki buçuk üst aldım. Çünkü ben Dortmund, Sevilla'nın hücum gücü var. Şampiyonlar Ligi'nde iç sahada ortaya çıkacaktır daha net. İstedi mi biliyorsun. E Dortmund zaten reaksiyon takımı, mutlaka bir gol atar. Ben karşılıklı gol var ve üst derim bu maça. Onu da kupon aldım zaten. Bir elin üzerinde üst oranı var. bir altmışa yakın.
Ben ne düşündüm taşındım çıkamadım bu işin içinden, anlatırken göreceğiz artık. Ben bu maçı pas geçtim.
Ha.
Juventus Maccabi Haifa.
Juventus kazanır. Juventus ilk yarı Juventus kazanır.
Ben de bunu araştırdım biraz. Ne aldım biliyor musun? Kupona da aldım. Juventus kazanır ve üç buçuk altı.
He, olabilir.
Ve iki sıfır falan bitsin diyorum. Benfica Paris Saint-Germain.
Abi Benfica gol atacak diyorum Paris Saint-Germain'e.
Bence de atacak. Hatta gel ilk yarıdan bak, yüksek oranlı tercihim de bu.
Doğru. Benfica Paris Saint-Germain ilk yarı bir buçuk üst çok iyi bence.
İlk yarı karşılıklı gol var. Daha da yükseğe gittim ben.
Ha. O bakalım hemen bir ona. Sence bak
Yenilerde şimdi bak çok güzel. Ben şimdi şunu bir bulayım.
ben buldum onu. Bir de
İlk yarı karşılıklı gol var. üç yirmi altı Orhan.
tamam.
Bunu deneyeceğim. Tam denenebilecek bir maç.
Tamam, kuponlara geçelim abi.
Şampiyonlar Ligi'ni bitirdik. Kuponlarımız gelsin. Şimdi önce Orhan, Şampiyonlar Ligi kuponunu yorumlayalım. Sen Ajax Napoli iki buçuk üst demiştin.
Aynen öyle.
Inter Barcelona'da üst dedin. Sevilla Dortmund üç tane maçta dokuz gol bekliyorsun.
Rakip buradaki santraforlara, hücumculara, takımların anlayışına göre üç tane üst dedim. Bir de böyle bir mesela Porto Leverkusen e, beraberlik ya da işte Bruges yener
Gibi sürpriz tercihlerinde var.
var.
Ben de Juventus Maccabi Haifa az önce bahsettim. bir ve üç buçuk altı bir doksan iki.
Çok
Inter Barcelona'da kornerlerime güveniyorum. beş tane korner olur diyorum. bir doksan. Leipzig Celtic de benim üst maçım. O da bir kırk üç.
çok güzel.
Şampiyonlar Ligi tercihlerimiz bu şekilde. Şimdi geçelim Avrupa Ligi ve Konferans Ligi. Bunu birlikte yorumlayalım. Çünkü takımlarımız var burada. Dolayısıyla da Avrupa Ligi'nde şöyle bir hızlıca bakalım Orhan. Fenerbahçe A E K Larnaca maçıyla başlayalım.
Evet, ben zaten e, Türk bizim takımlardan yola çıktım. Bence tamam, Larnaca grubun ne olursa olsun zayıf takımı. Bir e, şey. Ve bir Dinamo Kiev değil.
Bir Rennes değil, bir Dinamo Kiev değil.
Her ne kadar Dinamo Kiev'e de sürpriz yapmış olsa da. Ee, şöyle ki yine ben taraftar önünde aynı şeyi diyeceğim. Fenerbahçe ilk yarı kazanır, maç sonu kazanır diyorum.
Ben de ilk yarıdan Fenerbahçe olarak kuponuma da aldım bunu. İlk yarı Fenerbahçe. Çünkü oranı bir altmışların üzerine çıkartıyor.
Evet.
Geçelim hemen Monaco Trabzonspor maçını da konuşalım. Sonra seçtiğimiz maç varsa onlara girelim.
Ben e, açıkça söylemek gerekirse inşallah yanılırım. İnşallah yanılırım ama Monaco normalde kazanır ve üst dersin. Durum buyken. Bak önemli olan kısmı söyleyeyim. Trabzonspor gol atacak. Yanılırım, Trabzonspor kazanır ve üst olur. Seviniriz.
Daha da iyi olur.
Ama e, Embolo ve Ben Yedder ikilisi uyum arttı yavaş yavaş. Atıyorlar da yiyorlar da.
Nantes maçında çok rahat geçtiler.
Rahat geçtiler. O yüzden e, deplasmanda Trabzonspor'un savunmasında sıkıntı var.
Bir de Trabzonspor gol yiyor. Herkesten gol yiyor.
Gol yiyor. Bak e, Kayserispor normalde galibiyet hak edecek organizasyona sahipti. Ama Trabzonspor çok iyi oynamadığı Antep maçında bile çok fazla pozisyon buldu yine. Yani o yüzden golcüleri de var.
Tabii. Kayseri maçında da ilk yarı çok pozisyona girdiler.
Evet ama Kayseri de girdi iyi. Ben Kayseri'yi beğendim o maçta. E, nihayetinde kupona başka türlü aldım. Kupona iki takım gol atar.
Ben de kuponu üst olarak aldım bu maçı.
Tamam.
Yani bizim takımların maçlarında net tercihler var çünkü. Ben de gollü bir maç bekliyorum. Trabzonspor atar da yerde ve iki buçuk üstüne gider bu karşılaşma. Umut ederiz istediğimiz şekilde tamamlanır. Çünkü kritik maç. Dönüşünde tekrar Monaco.
Evet.
Dolayısıyla bu maçlar önemli.
Beraberlik bile Trabzon çok iyi olur.
Evet, başka böyle ön plana çıkarabileceğimiz maç var mı?
Ya burada işte bir mesela Olympiakos Karabağ maçı çok keyifli geçecektir ama ben Olympiakos'un iç sahada güç, yani aynen Karabağ Olympiakos tam tersi olsa sahasında olan kazanır.
Mesela ben
Bu ikiliden benim beklentim o.
Roma Betis'e ne diyorsun?
Zor maç diyorum. Roman oranı çok düşük yani. Betis her an sürpriz yapabilir.
Vallahi ben o maçın gollü olmasını bekliyorum.
Yani çok beğenmedim onu.
Roma Betis maçının. Onu söyleyeyim.
Rennes Dinamo Kiev'i yeneceğini. Arsenal zaten Bodo Glimt'i yense bile bir on, bir sıfır beş gibi şeyler var. Burada Freiburg bence Nantes bir kırk oranı var. Değmez. Nantes bir tehlike çıkarabilir mesela. bir kırk ne ya? Tamam Freiburg güçlü de.
Zürih P S V Eindhoven'a ne diyorsun?
Bu karşı gol var, gol var. Üst diyorum.
Ya gollü bir maç bekliyorum ben de orada. Konferans Ligi gelsin o zaman. Oradaki temsilcilerimizi de hemen değerlendirelim. Şimdi R F S Başakşehir. Ben bu hafta Başakşehir'i anlatıyorum Orhan.
Ben de Başakşehir'e kupona verdim. Yer verdim.
Ben de vermek durumundayım. Yani bu Başakşehir karşına alınmaz. Hakikaten çok iyi durumda. Şöyle bir örnek vereyim. Başakşehir biliyorsun en rahat maçını grupta. Yani Fiorentina maçı da nispeten rahattı ama ikinci yarı çözüldü.
Ama sahası, ama evet sahasında bak Riga sahasında Fiorentina'yı sıfır sıfır berabere kaldı.
Hearts deplasmanında oynadı. Kaldı ama Hearts'tan da iki tane yedi.
Ama Başakşehir'e tam bir deplasman takımı.
Ben sabırlı bir oyunla yine istediğini alacağını düşünüyorum.
Evet.
Hatta yani birden fazla handikaplı güzel bir şov gecesi yapmalarını bekliyorum. Umarım çok fazla rotasyon yapmaz. Çünkü bir de ligde de zor maçlar kazanıyor. Hoca da takımı bir dinlendireyim diyebilir bu deplasmanda. Yine de ben Başakşehir kazanır diyorum.
Bir, bak yine de Başakşehir dersin kadrosu zaten.
Sivas Ballkani.
Başakşehir'i Sivas kazanır. Sivas her türlü kazanır. Sivas ilk yarı bir, maç sonu bir.
Ben enteresan bir şey söyleyeyim. Ballkani de değişik bir takım. Gol katkısı verebilir maça. Ben bir ve iki buçuk üst diyorum maça.
Hmm, olabilir.
Bu karşılaşmaya. Başka bakalım burada hoşumuza giden bir maç olur mu? Mesela Anderlecht West Ham maçı benim dikkatimi çekti.
Ee, evet çok güzel bir maç. Anderlecht West Ham ama ben burada tamam ben de burada biraz zorlayayım.
Ben üst olur diyorum.
Bence deplasmanda da West Ham kazanacak diyorum. Scamacca yavaş yavaş şeye girdi.
Villarreal Avusturya Wien.
Villarreal kazanır ve üst.
Villarreal bence de ilk yarıdan da bu maçı kazanır.
Tabii tabii tabii.
Yani
Keza Slavia Prag Cluj, Slavia Prag kazanır.
Slavia Prag Cluj'u ben kuponuma da aldım. Slavia Prag Cluj maçı bana çok gol vaat ediyor Orhan. Onu söyleyeyim.
Şurada bir sürprize gireyim. O büyük oran Slovaçka Nice. Bence Nice bu maçı kazanır.
Deplasmanda.
Evet.
Peki Köln'e ne diyorsun? Köln Partizan.
Köln oranı yok ki. Köln kazanır da. Yani bir sürpriz de yaşar. Köln, Köln görüyorsun Dortmund'u ne yaptı.
Bu tarz maçlarda garip.
Yani çok az büyüklere oran veriyorlar. Ancak böyle dengeli takımlarda. Ee, bir de şöyle bir şey var. Union Berlin özellikle neden bunu yapıyor bilmiyorum. Uzun zamandır mesela Trabzonspor'un aldığı sol bek vardı biliyorsun. Sadece onu Avrupa Ligi'nde oynatıyordu. Avrupa Ligi'ye başka bir kadro çıkıyorlar. Sanki Avrupa'da çok iyisin de bir de oraya rotasyon yapıyorsun, bir şey yapıyorsun. Hayatında ilk defa Avrupa'ya gidiyorsun. O yüzden e, bir aksilik olmazsa Köln o maçı da alır.
Kuponlara geçelim mi?
Geçelim.
Hızlı bölüm olacak demiştik. Daha çok maçları konuştuk.
Ki yine bayağı bir süre oldu.
Sen şimdi Monaco Trabzonspor'u gol var olarak aldın.
Evet.
Ben de üst olarak aldım.
Tamam. Ben Monaco Trabzon'u gol var olarak aldım. Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'yi dediğim gibi ilk yarıdan taraftar önünde kazanırsa bu maçı ilk yarıdan da alır zaten. Birden bir. Bir de Başakşehir'e tamamen Türk bizim takımlara olan güvenimi ortaya koydum. Bir tek Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum. Yanılmayı da canı gönülden istiyorum. Gelelim sana.
Ben de o üç maçı aldım. Monaco Trabzonspor'u üst olarak aldım.
Evet.
Fenerbahçe'yi ilk yarıdan bir olarak aldım.
Aynı şey onu.
Başakşehir'e ikiyi verdik zaten. Ben bir de Slavia Prag Cluj'un oranını çok beğendiğim için iki buçuk üst olarak kuponumu aldım.
Slavia Prag.
Evet, temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde üç gün boyunca çok güzel maçları seyredeceğiz ve Cuma günü burada hem geçen haftaki lig maçlarını hem de hafta içinde neler yaptığımızı değerlendirerek başlayacağız. Daha uzun da bir program sözünü veriyoruz herhalde Orhan.
Evet.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.